güzel bir hizmet vesilesiyle bir aradayız. Allah'a hamdolsun ki güzelliklerle buluşuyoruz. İyilikte yarışıyoruz. Dolayısıyla her geçen gün şehrimizin her bir alanında güzellikleri birlikte paylaşıyoruz. Bugün o kadar güzel sözler söylendi ki Rabbime oturduğum yerden dua ettim. Dedim ki Rabbim milletimizin bu güzel dileklerini boşa çıkartma, beni de mahcup etme Malatyalılarımıza diye dua ettim. Öncelikle bu güzel sözleri inşallah Rabbim hak etmeyi nasip eder diye de Yüce Rabbimizden bir kez daha dilek ve niyazda bulunuyorum. Biz tarih boyunca hiç şüphesiz en büyük millet olduğumuzu iddia ederek geldik. Ve bu iddiamızı da büyük bir imparatorluk kurarak ve dünya yöneterek gösterdik. Ancak dünle övünmenin elbette bir özgüven kazandırması dışında bugüne de yansıması gerekir. Nitekim altı Şubat depreminden sonra bir kez daha bu milletin büyük bir millet olduğunu, bu devletin kutlu ve mübarek bir devlet olduğunu, hem şefkatli hem de kudretli olduğunu bir kez daha görme fırsatımız oldu. altı Şubat depreminden bugüne Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bütün bakanlarımız, kamu kurum ve kuruluşlarımız, şehrimizde valiliğimiz, büyükşehirimiz, milletvekillerimiz, S T K'larımız, kısacası tüm Malatya ailesi olarak yaralarımızı sarmak üzere yola çıktık. Ve bütün dileğimiz, duamız şuydu. Her bir kardeşimin yüzünde tebessümün sebebi olmak, onların dualarına talip olmak. Nitekim bu şehre ben ilk atandığımı duyduğumda da olanda hayır vardır, dua kapısı açılmıştır diye yola çıkmıştım. Allah inşallah görevimizin sonunda da milletimizin duasına nail eder. Ben çiftçi bir ailenin altıncı çocuğu, yaylacılık yapmış Sakarya kıyısında yaylası olan bir ailenin evladı olarak sizlerin yaşadığı sıkıntı ve sorunları gayet iyi biliyorum. Nitekim çocukluğumda ben Sakarya suyundan önce dinlendirirsiniz. Eski güğümler vardı biliyorsunuz. Alüminyum güğümler. Onda dinlendirirsiniz. Sonra onu eskiden yazma derlerdi şimdi. Burada ne diyorlar? Yazma deniyor mu? Beyazlar var ya. Tülbent mi diyorsun? Tülbent. Onda ondan sonra rahmetli validem süzer. Bazen kaynatır, bazen kaynatmaz. on iki yaşına kadar Sakarya suyunu içtim. Bırak şu içme suyu falan yok ya, çeşme falan yok. on iki yaşına kadar Sakarya suyu içmiş birisi olarak söylüyorum. O yüzden bir çiftçimizin, bir çobanın Bir gezici, hayvancılıkla uğraşan kişi nelerle karşılaşabildiğini çok yaşayarak bilen birisiyim. O yüzden sizin yanınıza daha fazla durmak istiyoruz ve daha fazla yanınızda olmak istiyoruz. Ve inanıyorum ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde biz bu ülkeyi çok daha ileri noktalara hep beraber taşıyacağız. Ama ellerimizi birleştirelim, gönüllerimizi birleştirelim. Reaktif değil, proaktif olalım. Ya bu sorunu nasıl çözeriz diye odaklanalım. Allah kahretsin her, her, her yer sorun değil de zaten sorun olacak ki yaşadığınızı anlayalım. Yani anlam şu ki sorun biterse bilin ki nefes almıyorsunuz demektir. Nefes aldığımız sürece sorun olacak. Önemli olan sorunlardan dolayı moral bozukluğuna kapılmak değil, bu sorunu nasıl aşabileceğimize aslında odaklanmalıyız. Bugün de yapacağımız şey bu. Bugün gerek platform, gerek efendim birlik başkanımız, gerekse tarım ili müdürümüz, buradaki diğer kıymetli muhtarımız çok güzel ifadelerde bulundu. Ben bir kez daha bu çalışmalarda emeği geçen bakanlığımız, Sayın Bakanımıza bizzat, tabii ki bütün imkanları sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve buradaki değerli çalışma arkadaşım il müdürümüze, sahada çalışan ziraat mühendisinden veterinerine, her bir kademedeki tüm çalışma arkadaşlarıma ama üretmenin ne kadar zor olduğunu bilen birisi olarak tüm çiftçilerimize ve buraya gelip bu sevincimizi paylaşan herkese bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı ve uğurlu olması dileklerimi iletiyorum. Bol bereketli kazançlar diliyorum. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.